Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Perili Kupa'da son dört saat ee, ve hani, hani işten güçten fırsat bulamadık, öyle söyleyeyim. Ee, dördüncü seviyedeki ilk üç rakibi hallettik. Şu an e, açıkçası formayı almak için uğraşıyorum. Daha doğrusu uğraşacağım. Şu ana kadar hiç yenilmedim. Doğru dürüst gol de yediğimi hatırlamıyorum açıkçası. Neyse velhasıl arkadaşlar, rakip yüz on altı nokta üç gücünde, ben de doksan yedi nokta üç ile taktiksel olarak bu on bir ile sahadayım. Hangi on bir ile oyna deyince göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ee, rakip dört iki dört oynuyor. Rakibi inceledim. dört iki dört oynuyor. Ben de arkadaşlar buna karşılık şu gördüğünüz on bir ile sahadayım. Çift A M C ile saldıracağım. Önlerinde S T. S T'yi Emektar Yıldırım Beyazıt'ı koydum. Ee, orta sahadan açıkçası Neto'yu çıkarttım. Neto'yu ikinci yarı oyunu almayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar maç başladı. Ya rakip gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık benden yirmi puan üstün. Ve dolayısıyla ben de buna karşılık olarak savunma ağırlıklı oynuyorum. Yani savunma oynuyorum ha. Oyuncularım, yani üç tane forvet elemanım var. Hem ee, Barbaros Hayrettin, hem Yıldırım Beyazıt, hem de Gültekin'le. Ama bunlar taktiksel olarak böyle. Şimdi arkadaşlar rakip dediğim gibi hemen taktikleri de göstereyim. Savunma ortadan oynuyorum kısa paslarla gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım bunu açabilecek miyiz? Güzel. Hı hı. Rakip gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlam. Şöyle rakibi de gösterelim. dört iki dört oynuyor gördüğünüz gibi. Oldukça kalabalık ve rakibin arkadaşlar yani zayıf yanı pek yok gibi. Yani oldukça güçlü. Ha, zayıf yanı nerede e, var? O güzel geliyoruz. Hadi bakalım. Yok, kaptırdık. Zayıf yanı arkadaşlar e, sol beki. Daha doğrusu onun sağ beki. Benim sol kanadıma göre o güzel. Ee, onun arkadaşlar hemen şu önemli anlar. elli dörde kırk altı toplu oynama üstünlüğü var. Onun arkadaşlar D R'si biraz yaşlı. otuz üç yaşında. Yani şu ana kadar görebildiğim arkadaşlar tek zayıf yanı burası. Hemen topa sahip olma bonusu verelim. Güzel. Bu kadar forvetle atalım artık. Attık. Güzel. Güzel, güzel, güzel. İlk golü attık arkadaşlar. İnşallah devamı gelir bakalım. Gördüğünüz gibi. Of, adamda arkadaşlar. Yani e, bu özel hmm, oyun tarzlarından mükemmel birkaç tane özellikleri var. Bir tanesi işte orta sahada gördüğünüz gibi. Oo. O bir elemanı sakatlanmış. Bu çok güzel. Forvet'ten bir elemanının sakatlanması çok güzel. Neden? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi forvet'i sakatlandı, yani bir oyuncu sakatlandığı zaman e, oyuncu değiştirmiyor.
Bu güzel. Ama bakalım bizim işimize yarayabilecek mi? Şu an beraberliği sağladı. Zannedersem kupadaki yani tek golümü yemiş olabilirim açıkçası. Tam emin değilim. Ama yani çok az gol yediğimi biliyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yani iş güç vesaire çok fazla e, haşır neşir olamadık ama evet. Bakalım. Evet, Yıldırım Beyazıt bakalım. İkinci yarı arkadaşlar Netto'yu oyuna alacağım. Yıldırım Beyazıt çıkartacağım ama Yıldırım Beyazıt gole gidiyor mu? Aa, yok. Çok zor. Çok zor. Rakibin arkadaşlar şu golü atan orta sahadaki elemanı neydi o ya? Resmen orta sahadan aldı götürdü. O bu gol arkadaşlar. Çok güzel. Bu paslaşmalar gole gider arkadaşlar. Evet. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Barbaros attı. Barbaros attı. Maşallah. Çok güzel paslaştılar. Açıkçası çok mutlu oldum. Hemen topa sahip olmayı verelim bir tane. iki bir öne geçtik. İkinci... O kötü. Arkadaşlar rakip fırsat buldu mu kaçırmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onun ikinci yarı şu hemen devre arasında o yüzden şey yapacağım. Sadece şu anı görmek istiyorum. Evet. İyi engelledik. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Netto'yu oyuna alıyorum. Yıldırım Beyazıt'ı çıkartıyorum. Netto'yu aldım. Orta sahadaki şunu şöyle yapalım. Çok güzel. Şunu da biraz ileri koyalım. Daha şöyle sol kanattan şöyle daha iyi. Sola destek versin. Tamam. Çok güzel. Evet. ikinci yarı hemen şimdi değişikliği göreceksiniz. Evet. Neredeyse S T'siz gibi oynuyorum. Ama arkadaşlar yani ee, bu bir taktiksel oyun değişikliği. Oyuncu değişikliği. Güzel. İkinci yarı ona orta alandan top vermememiz lazım. Yine çok güzel. Evet, şimdi bu iki biri tutmamız gerekiyor elimizde. Evet. Aa, bu kötü arkadaşlar. Bu paslaşmalar hiç hoş değil. Arkaya çok rahat kaçtı. Maalesef gol geliyor gibi arkadaşlar. Evet, belliydi. Belliydi. Yani ki gördüğünüz gibi kontra tam kapalı. Ve savunma oynuyorum. Evet. Güzel. Güzel. Gül, Gülte, Göl, <laughs> konuşamadım. Gültekin gole gidiyor. Yapma Gültekin. Yapma Gültekin. Şimdi şunu ortaya alalım. Evet.
Hadi Barbaros'um. Ya çok yardıma koştular açıkçası. Şöyle ortaya, hatta şu mantığını şöyle kapatayım ama şurası çok güzel olacak. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar taktiği her iki kanattan, hatta ben sol kanattan yapacağım. Oo, kötü geliyormuş. Arslan sarı kart gördü. Çok güzel, çok güzel. Yavaş yavaş, evet. Evet, Rodas atar mı? Ya bu kadar güzel ince paslaşmalar. Arkadaşlar şunu sol kanat tamam. Savunma tamam. Kısayı biraz karışık yapalım. Arada uzun da atsın. Yani fırsatını bulursa kaçırmaması lazım. O yüzden karışık dedim. Evet. Kapattık. Önemli anlarda gördüğünüz gibi elliye elli toplu oynama hakimiyetimiz var. Güzel. Şu an Cino merkez göbekte beş nokta sekiz, en kötüsü o. Merkez göbekte açıkçası biraz ezilmiş durumda. Şöyle Yıldırım Beyazıt'la bir yer değişikliği yap şeyle Abdülhamit'le bir yer değişikliği yapalım. Belki yerinde biraz rahat eder. Abdülhamit de yedi nokta üç oynuyor. Güzel. Evet. iki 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 berabereyiz şu an. Yani bir kadı kayıp gol atabiliriz her an ve bu maçı alırsak da çok güzel bir formamız olacak bakalım. Cadılar Bayramı'na özel. Oh, Cadılar Bayramı'nı sevmiyoruz ama o kötü geliyor ya. İyi. üç kişi kapattık açıkçası. Ve arkadaşlar sol bekimde sağ bekimde kart görmüş durumda. Evet. Biraz geri çekeyim şöyle. Hemen topa sahip olma bonusu verelim. Evet.
Hadi bakalım. Çok güzel bir korner, bir gol mü? Evet. Evet, evet, evet. doksanda artık. Arkadaşlar doksanda aldık maçı. doksanda aldık maçı. doksanda aldık maçı. Çok güzel. Evet, şimdi rakibin forvetten bir oyuncusunun sakatlanmış olması bize avantaj. Ama gördüğünüz gibi adam taş gibi takım yapmış. İlk yarıdaki bu on birde arkadaşlar iyiydi. Ama hani ikinci yarı rakibin saldıracağını da göz önünde alarak iki biri koruma gayesiyle de biraz orta sahayı kuvvetlendirdik. Ama güzel oldu. Maşallah. Şimdi arkadaşlar bu turu kazandık. Formayı e, deplasmana koyalım arkadaşlar. Deplasman kiti yapalım. Evet. Şimdi evet, Rapid Spirits'i bu şekilde e, kısmette şansımızın yardımıyla diyelim geçtik. Şimdi beşinci tura geldik ama arkadaşlar yani dört saat kaldı. Hatta dört saatten az kaldı. Burada yazıyorum. dört saat sonra bitiyor. Yani e, açıkçası çok bir şey olmayacaktır. Hani üst üste ben beş maç oynayamam şu an. Yani şu an buna vaktim yok açıkçası. Ama güzeldi. Bu arada burada da çok bir şey yapamadık biliyorsunuz. Neyse. Elim çarptığı için açtım şöyle. Evet arkadaşlar, benim şuradan amacım güzel bir şekilde e, bu formayı almaktı. Aldık. Dördü de geçtik mi? Geçtik. Yalnız buradaki yani biraz daha vaktim olsa biraz daha oynarız ama dediğim gibi burada elemanları arttıracağız. Ondan sonra ben açıkçası şu sondaki yüz yirmilik elemanla nasıl geçerim bilmiyorum. Bunu bile e, kadakayı, e, kazayla geçtik bir anlamda. Kısmet yardım etti. Ama arkadaşlar aldık geçti ve güzel olan kısım şu ana kadar hiç yenilmedik. E, sıfır mağlubiyetle bu noktaya geldik. Yani elimizdeki haklarımızın hepsi elimizde duruyor. Bunun avantajı var. Şimdilik böyle güzel. Ee, fırsat bulabilirsem şu dört saat bitmeden şu üç dört tane maçı oynamak istiyorum. Ama dediğim gibi fırsat bulabilirsem, eğer onu yaparsam şu beşte beşi de yaparım. Ama eğer yenilirsem de arkadaşlar yani çok uğraşmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi buraya gelmek bile güzeldi. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere. Şimdi bu videoyu en kısa zamanda yayına hazırlamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.